Hadi öğrenciler oğlum, öğrenciler gitsin. Öğrenciler direkt okullarına gitsin.
Musa. Bu çocuğun, bu oğlanın ismi Müslüm Sait Musa. Musa. Öbürünün ismini vallahi bilmiyorum. Öbürü e, diğer sınıfta. Boğulan budur asıl boğulan.
Sesi yok.
Yok. Ya ben burada durdum.
Sen de yani.
Çıkardım. İçeri çıkardım zaten polisler geldi.
Sen ismin ne?
Bak
Oldu.
Ee, baktım ses. Burada resim çekmek için girdiler. Biz burada oturuyorduk.
Evet.
Ee, sonra e, baktım sesler geliyor. Biri girmiş, o da onu kurtarmaya çalışırken yüzme bilmeyen ikinci kişi de o da bağırmaya başladı. E, ben çıktım buradan içeriye girdim, üstümü çıkardım. Çekerken e, diğeri de bu sefer düştü. Sonra ikisini çıkardık, polisler geldi.
Ee, kaç yaşlarındaydı da gördünüz mü?
Biri on dört yaşında boğulan ki asıl boğulan. E, biri de on altı yaşında.
İkisi de boğuldu mu?
Evet. Bir tanesi batıp çıkıyordu zaten.
Evet.
Zor çektim.
Tek mi çıkardınız bunu?
Evet. Ben zaten tek ben vardım.
Evet.
Sonra at, girdim buraya, atladım.
Evet.
Ee, sonra ellerinden tuttum. Çektim. Öyle çıktı. Sonra da polis arkadaşlar geldi.
Kaç yaşlarındaydı?
Biri on dört yaşında, biri on altı yaşında.
Hastaneye mi götürdüler?
Evet, şimdi beş yatak bir yer.
Teşekkürler.
İşte resim çekmek için girdiler buraya.
Evet.
Sonra e, biri dedi ben yüzeceğim, sıcak dedi hava. O girdi. O da dedi girme. Onun boğ boğulmaya başladığını gördü. O da yüzme bilmiyor. E, o yüzme bilmeyen de kendisi gene atladı. Dedi belki kurtarabilirim.
Evet.
O şekilde çıkardı.
Bunlar arkadaş mıydı?
Evet arkadaşlar.
Hangi okulda okuyordu?
Abdülkadir Gönce.
Siz de mi okulda okuyorsunuz?
Evet.
Arkadaşlarınızın boğulduğunu gördünüz mü tam olarak?
Evet. Evet, bir batıp çıkıyordu zaten, seslerini geldiği gibi ben hemen buradan atladım.
Ambulanslarla hastanelere kaldırıldı.
Evet. Evet.
Kaçıncı sınıfa gidiyorlardı arkadaşlar?
Biri dokuzuncu sınıf, biri onuncu sınıf.
İsimleri ne biliyor musun?
Evet. Biri Müslüm Sait Musta. Diğerininki diğerininkini unuttum. Emre. Emre'ydi galiba.
Evet.
Diğerininkini.
Teşekkür ediyoruz.